2025 yılı insanlık tarihinde yepyeni bir dönemin başlangıcına şahitlik edebilir. Şu anda dünya genelinde konuşulan iddialar ve teoriler insanların zihnini hem heyecanlandırıyor hem de birçok soruyu beraberinde getiriyor. Bu tartışmaların en dikkat çekenlerinden biri de uzay dışı varlıkların, yani başka bir deyişle dünya dışı formların varlığı ve bu varlıkların 2025 yılında açıkça tanıtılacağı yönündeki söylentiler. Yusuf Güney gibi isimler bu tür konularda oldukça ilginç iddialarda bulunuyor ve dikkat çekici açıklamalar yapıyorlar. Bu iddialar sadece birer komplo teorisi olmaktan çıkıp bilimsel ve teknolojik gelişmelerle desteklendiğinde daha ciddi bir boyut kazanıyor. Peki, tüm bu konuşmalar nereden çıktı? İnsanlar neden 2025 yılına dikkat çekiyor? Bazı teorisyenler ve uzmanlar dünya genelinde boyut kapılarının açılmaya çalışıldığı, farklı varlıkların dünyamıza getirilmek istendiği ve bu süreçte insanlığın bilinç seviyesinin yükseltilmeye çalışıldığına inanıyor. Kulağa bilim kurgu gibi gelse de bu düşüncelerin temelinde hem antik uygarlıkların bıraktığı ipuçları hem de modern bilimin keşfettiği bazı bilinmeyenler yer alıyor. İnsanlık tarih boyunca başkanın arayışında olmuştur. Gökyüzüne bakarak tanrıların, yıldızların ve bilinmeyenin anlamını çözmeye çalışmıştır. Antik Mısır'dan Sümerlere, Maya uygarlığından Hindistan'daki kadim metinlere kadar birçok kültür dünya dışı varlıklarla temastan söz etmiştir. Bu metinlerde tanrılar olarak adlandırılan varlıkların aslında ileri bir medeniyetin üyeleri olabileceği yönünde birçok teori mevcut. Günümüzde ise bu teoriler teknolojik gelişmelerle yeniden gündeme taşınıyor. Son yıllarda açıklanan UFO görüntüleri, resmi devlet kurumlarının yaptığı açıklamalar ve uzayın derinliklerinden gelen sinyaller, insanlığın evrendeki yalnızlığını sorgulamasına neden oldu. Bu olaylar birçok kişinin dünya dışı medeniyetlerin varlığına inancını güçlendirdi. Bazı uzmanlar insanlığın zihinsel ve ruhsal olarak bu gerçeklere hazırlanması gerektiğini öne sürüyor. Çünkü böyle bir açıklama yalnızca bilimsel değil, aynı zamanda toplumsal, kültürel ve dini boyutlarda büyük bir değişimi beraberinde getirebilir. Yusuf Güney gibi isimlerin boyut açma ve farklı varlıklar getirme gibi konulardan bahsetmesi aslında günümüzdeki kuantum fiziği ve çoklu evren teorileriyle de örtüşüyor. Bilim insanları evrenimizin sadece bir boyut olabileceğini ve başka boyutlarla kesişme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorlar. Eğer bu teori doğruysa, dünya dışı varlıklarla temasın mümkün olduğunu kabul etmek gerekiyor. Peki bu temas nasıl gerçekleşecek?
İnsanlık buna hazır mı? Ve en önemlisi, bu varlıkların niyeti nedir? Bazı teoriler, dünya dışı varlıkların insanoğlunu gözlemlediğini ve tarih boyunca belirli dönemlerde müdahalelerde bulunduğunu öne sürüyor. Bu müdahaleler, genetik değişimlerden teknolojik sıçramalara kadar birçok farklı alanda kendini göstermiş olabilir. Bazı kişiler ise bu varlıkların sadece gözlemci değil, aynı zamanda insanlık için bir öğretmen rolü üstlendiklerini düşünüyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta her şeyin iki taraflı olabileceği gerçeğidir. Eğer dostane bir yaklaşımla gelen varlıklar varsa, düşmanca niyetleri olanlar da olabilir. 2025 yılı belki de bu soruların yanıt bulduğu bir yıl olacak. Ancak bu tür iddiaların arkasında neyin yattığını anlamak için insanlığın bilgiye ve açık bir zihne ihtiyacı var. Bugün yapılan deneyler, CERN'deki parçacık çarpıştırıcısından dünyanın farklı noktalarındaki bilinç yükseltme çalışmalarına kadar birçok alanı kapsıyor. Bazıları bu çalışmaları insanlığın daha yüksek bir boyuta geçişine hazırlık olarak değerlendiriyor. Fakat bu çalışmalar aynı zamanda endişeleri de beraberinde getiriyor. Çünkü bilinmeyeni keşfetmek her zaman risklerle doludur. Sonuç olarak 2025 yılına dair bu tür iddiaların gerçek olup olmadığını zaman gösterecek. Ancak kesin olan bir şey var ki insanlık her geçen gün bilinmeyenin sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Eğer bu tür bir açıklama yapılırsa dünya üzerindeki tüm dengeler alt üst olabilir. İnanç sistemlerinden sosyal düzene, teknolojik gelişmelerden bireysel farkındalığa kadar her şey değişebilir. Bu yüzden şimdiden bu tür olasılıklara karşı hazırlıklı olmak, açık fikirli ve sorgulayıcı bir yaklaşım benimsemek gerekiyor. İnsanlık evrende yalnız olmadığını keşfetmeye ne kadar yakın? Belki de 2025 bu sorunun cevabını bulduğumuz yıl olacak.